Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere farklı bir eldiven modeliyle karşınızdayım. Bu sefer şu şekilde göstereyim yakından. Çok güzel ve şık duruyor. Şöyle elimde de göstereyim. Şimdi bunu sizlerle beraber öreceğiz. E, kotu, e, kot renginde aslında rengi tam olarak yansıyor mu bilmiyorum ama e, rengini ben çok beğeniyorum. E, şimdi örmeye geçebilirim. Evet, bu renkle başlayacağım. Öncelikli olarak şu üst kısmının e, yapılışını göstereceğim. Şöyle kenara alayım. E, üç milim tığ kullanıyorum. E, tığ numaraları dediğim gibi elinizin sıklığı veya bolluğuna göre değişecektir. Ona göre kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Şimdi yaklaşık olarak bir on beş tane zincir çekiyorum. on beş tane zincirle başlıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on dördüncü zincirden itibaren sık iğne yapıyorum. Şimdi zincirlerimin üzerine hepsine sık iğne yaparak sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Bu şekilde sık iğnelerimi yaptım. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şurada V görmüş olduğum taraftan, arka tarafından batarak tekrar sık iğneye devam ediyorum. Bu şekilde iki tane V var. Arkada kalan kısmı. Aynı şekilde bunu da sıramın sonuna kadar devam ettireceğim. Daha sonrasında da zincir çekip tekrar döneceğim. Burada bileğinizin e, ayarına göre e, kendi sayınızı siz ayarlayacaksınız. Ben şu şekilde göstereyim. Şöyle şu kısımlarını saydığımda yirmi adet yapmış oldum. Dediğim gibi siz e, bileğinize göre ayarlayarak yapacaksınız. Eğer e, buradaki sayı e, kalın geliyorsa e, ufaltabilirsiniz zincirinizi ya da e, küçük geliyorsa büyütebilirsiniz. Onu siz kendinizin e, bileğinize göre ayarlayarak devam edeceksiniz. Hep burada arka ilmeklerden örerek devam edeceğim. Dediğim gibi bileğimin ölçüsüne kadar. Söylediğim sıraya kadar geldim. Şimdi bu şekilde iki ucunu birleştireceğim. Şöyle göstereyim. Şuradan karşılıklı olarak ilmekleri gelecek şekilde böyle. Buradan böyle birleştiriyorum. Burada sık iğne yapıyorum. Dilerseniz ilmek kaydırma da yapabilirsiniz. Böyle karşılıklı olarak şöyle bir bu taraftan bir bu taraftan alarak bu şekilde birleştirmeyi yapacağım. Sıramın sonuna kadar da böyle devam edeceğim.
Evet, karşılıklı olarak bu şekilde birleştirdim. Şimdi buradan, e, şimdi şöyle göstereyim. Buradan artık şöyle bir sıra şöyle yaptığım yerlere batarak e, sık iğne yapıyorum. Bir sıra boyunca sık iğne yapacağım. Bir önce şu tepe kısmına batacağım. Sonra şurada boşluk olan yere sık iğne yapacağım bir sıra boyunca bu şekilde. Şöyle gösteriyorum. Böyle şuraya kadar gelene kadar devam edeceğim böyle sık iğne yapmaya. Sık iğnelerimi yaptım. Şimdi şöyle ilk yaptığım yere geliyorum. İlmek kaydırmayla birleştiriyorum. Artık burada şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Aynı yere böyle ilmeklerimi uzatarak devam ediyorum. Bu işlemi şöyle üç kere tekrarlıyorum. Hepsini bir çekiyorum ve bir kere kilitliyorum. Sonra üstüne alıyorum. Aynı yere tekrar bu şekilde ilmeklerimi uzatarak üç defa batıyorum. Hepsini bir çekip sonra kilitliyorum. iki tane sık iğne atlıyorum buradan. Daha sonra üçüncüye aynı şekilde devam ediyorum. iki, üç. Bu işlemi üç kere uyguladıktan sonra hepsini çekip kilitliyorum. Tekrar üstüne aldım. Aynı yere iplerimi bu şekilde uzatarak devam edip kilitliyorum. Geliyorum, iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncüsüne aynı işlemi yapıyorum. üç kere hepsini bir çekip kilitliyorum. Modelim bu şekilde kuruluyor. Kilitliyorum. Tekrar buradan iki tane atladım. Üçüncüsüne aynı şekilde. Yani iki kere batmış oluyoruz. Şu şekilde oluşturmuş oluyorum. Sıramın sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğim. Evet, başladığım yere geldim. Şimdi hepsini bu şekilde on üç tane oldu. Benim vermiş olduğum ölçülere göre şurada başladığım yere geliyorum. İlmek kaydırmayla şöyle batayım, birleştiriyorum. Daha sonra burada ara kısmına gelip tekrar ilmek kaydırma yapıp ilmeğimi uzatıyorum ve aynı işlemi burada da devam ettiriyorum. Yani üç kere batıyorum, çıkıyorum, kilitliyorum. Tekrar aynı şekilde üç kere yapıyorum, kilitliyorum. Daha sonra üstüne alıp şurada gene ara kısımlarına batarak şöyle kitleme yaptığımda, yani bir zincir çektiğim yerlere kilitlediğim yerler desem daha doğru olacak. Çünkü aralarda zincir kullanmıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Böyle de şimdi göstereceğim. Şimdi şöyle göstereyim. Bu şekilde devam edeceğim. Diğer örneğimde de bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra, altı sıra boyunca aynı şekilde devam edeceğim. Daha sonrasında da baş parmak kısmının ayırmasına geçeceğiz. Evet, altı sıra boyunca ördüm. Şimdi baş parmak kısmının ayrılış yerine geliyorum. Onu da şimdi şu şekilde göstereceğim. Gene aynı şekilde sıramı başlıyorum. Buradan kaç tane yapacağım onu göstereceğim. Şöyle Allah. Hepsini çekiyorum, kilitliyorum. Bir tane yaptım. Şimdi ikinciyi yapıyorum. İki, üç kere yapıyorum. Şimdi buraya geldim. Buradan da üç tane yapmış olacağım. Daha sonrasında da baş parmak kısmının ayrılışına geçeceğim. Burada ipin heh, şöyle ayarlayayım. Şimdi üç tane başladığım yerden yaptım. Buradan da üç tane bırakıyorum. Buradan karşı tarafın tepe kısmına geliyorum. Hepsini bir çekiyorum ve kilitliyorum. Buradaki yapacağım işlemde artık aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi açılınca daha iyi anlaşılacak. Şöyle göstereceğim. Evet, bakın. Şu başlangıç yerim burasıydı. üç tane ördüm. Daha sonrasında baş parmak yeri olarak bir, iki, üç tane atlayıp buradan bu taraftakinin tepesine batarak aynı şekilde modelime devam ettim. Buraya geleceğim. Aynı şekilde de buradan devam ederek bu şekilde öreceğim. Bunu da kaç sıra yapmışım göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra boyunca aynı şekilde devam edeceğim. Ee, dediğim gibi bu vermiş olduğum ölçüler e, benim elime göre vermiş olduğum ölçülerdir. E, siz de dediğim gibi hani zincirlerinizi ve e, modelinizin sıra kısımlarını kendi elinize deneyerek e, ölçebilirsiniz. Bittikten sonra da hani kaç santim olduğunu söylerim.
Evet, bu şekilde beş sıra boyunca yaptım. Şimdi son olarak dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz ya da dilerseniz şu şekilde ben bir kenar yaptım. Onu da nasıl yaptığımı göstereyim. Üstüne aldım. İlk öncelikli olarak tekli trabzan yaptım. Sonra son tarafından ilmeğimi çıkartıp batıyorum ve hepsini bir çekiyorum. Sondan batıp tekrar bu şekilde bir e, kenar yapıyorum. Bütün yapmış olduğumun hepsinin tepesine tek tek batarak devam ediyorum. Şu şekilde tekrar göstereyim. Buradan şöyle hepsini, bütün sıralarımı bu şekilde şu kenardan kalanı alıp devam edeceğim sıramın sonuna kadar. Evet, bu şekilde yaptım. Daha sonrasında da ipimi gizledim. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Bu da aynı şekilde. Şöyle çok şık ve güzel oldu. Şöyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.